Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Rig arızaları bölümümüzdeki listelememizdeki e, videolarımızın ikincisini çekiyoruz şu anda. Biliyorsunuz elimizde birçok rig var. Ve bu riglerin yaptığı e, hatalardan sonra, arızalardan sonra, arızayı onardıktan sonra da buraya bilgi olarak bir insanların faydalanabileceğini düşünerek video olarak oluşturuyoruz. E, onlarca rig var zaten elimizde biliyorsunuz. Desteklediğim rigler de var. Ya buraya destek veriyoruz biz. Desteklediğimiz rigler de var. Bu riglerin hataları oldukça buraya yeni yeni videoları koyacağız arkadaşlar. Bu hata ne? Bu hata şöyle bir hata. Bakıyorsunuz. İşte Autofan G P U temperature beş yüz on bir is unreal. Gerçek olmayan beş yüz on bir derecelik bir sıcaklık gibi bir şey diyor. Driver error diyor. Ardından miner restart yapıyor. iki dakika sonrasında reboot yapıyor. Ardından yine aynı hatayı alıyor. Bunun çözümlerini ararken ilk önce neden olduğuna bakmamız lazım arkadaşlar. Bu riser'lara giren kablolar burada muhtemelen iki altı bir sekizden besleniyor ve iki karta bu kablo takılmış. Burada bu hatayı alıyorsanız riser'lara giren kabloların hepsinin tek tek böyle elinizle kontrol edin. Sıcaklık var mı? Yani aşırı bir sıcaklık var mı? Kablo eriyor mu? Çünkü bunlarda on iki voltla çalışmasına rağmen amper yüksek, yani amperaj değeri yüksek olduğu için kablolar dayanmayabiliyor. Ee, genelde de iki kart power'ın bir beslemesinden destekleniyorsa, besleniyorsa böyle bir durum ortaya çık- çıkabiliyor. Bunu kontrol edeceksiniz. Hatta e, benim size önerim, yani bu riser'lara falan altı pinleri veyahut da SATA'dan, Molex'ten bağlantı alıp taktığınız zaman şu sarı kabloların diplerini arkadaşlar şöyle bir elinizle yoklayın, bir gevşeklik var mı? Eğer gevşeklik varsa bastırın içerisine doğru. Ondan sonra rig'e montaj yapın ki böyle durumlar olmasın. Yani bu durumun ilerisi ekran kartını yakar. Bilginiz olsun. Birinci bakmamız gereken bu. Eğer bunda bir sıkıntı yoksa, yani kablolarda hiçbir sıkıntı görmüyorsanız riser'ı değiştireceksiniz. Riser'da böyle bir hata oluyor olabilir. Riser'ı değiştirdiğiniz anda da düzeliyor hata. Bizim hatamız bu şekildeydi. Kablo yanmıştı ve çözümünü bulduk. Bugün iki hata oldu. Birisinde herhangi bir sorun yoktu. Riser'ı değiştirdik. Farklı farklı riglerde. Birisinde de böyle kablo erime hatası vardı. Bunu da değiştirdik ve şu anda stabil şekilde birkaç saattir çalışıyor rigimiz. G P U beş yüz on bir yani gerçek olmayan ısı, e, hatasının çözüm yolları bunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar yeni videolarda. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı, bol bereketli kazançlar diliyorum. Bay bay.